Mutbex'ten herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte gücü ve sessizliğiyle ön plana çıkan bir cihazı inceleyeceğiz. Vosco kapaklı sessiz dijital bar blender'ı. Sizlerle birlikte ürünün teknik detaylarına göz atacağız. Ürünün kullanımını yapacağız. Nasıl çalışıyor bunlara bakacağız. Sessizliği ayrıca nasıl sağlıyor bunları test edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız oldukça hacimli. Bunun nedeni de çalışırken sessiz olmasını sağlamak. Dış kısımda kullanılan bu geniş ve kalın kapak sayesinde cihazımız çalışırken de oldukça sessiz bir şekilde çalışıyor. Bu da zaten cihazın en büyük özelliği. Bunların da detaylarına değineceğiz. Cihazın içerisinde dört litrelik bir haznesi var. Bu hazne polikarbon malzemeden üretilmiş. Hem darbelere karşı oldukça dayanıklı hem de B P A içermiyor. Bu sayede içeceklerinizde güvenle kullanabilirsiniz. Cihazın dış kapak kısmında da polikarbon bir malzeme kullanılmış. Oldukça kalın bir malzeme. Ayrıca bu birleşim yerlerinde de kauçuk bir malzeme kullanılmış. Bu sayede de cihazın kapağı kapatıldığında sessiz olarak çalışıyor. Bunları da zaten sizlerle birlikte deneyeceğiz. Cihazımızın motor gücü iki bin volt. Bu sayede de buzları ve sert meyveleri kolay bir şekilde parçalayabiliyor. Cihazımızda çok güzel düşünülmüş bir güvenlik önlemi de var. Bu şekilde haznesi dışarıda olduğunda cihazımız prize takılı olsa bile gördüğünüz gibi ekrana herhangi bir şey gelmiyor ve cihazı hiçbir şekilde çalıştıramıyoruz. Bunun nedeni de alt kısmında bulunan dişliler. Bu dişliler genelde cihaz tam durmadan yerinden çıkartıldığında arızalanabiliyor. Bu da size ek bir maliyet oluşturuyor. Hem kapaklı olması sayesinde hem de içerisinde bulunan sensörü sayesinde cihazın işlevi durmadan yerinden çıkartamıyoruz. Kapağı açıyoruz ve içerisinden haznesini çıkartıyoruz. Bu şekilde de dişlilerimiz zarar görmemiş oluyor. Bu şekilde haznemizi yerine taktığımız zaman cihazımızın görmüş olduğunuz gibi ekranı geliyor. Ayrıca bu ön kısımda da dokunmatik bir panel kullanılmış. Buradan da hız ve süre ayarını yapabiliyoruz time'ı seçtiğimiz zaman ve bir adet pulse butonu bulunuyor. altı adet de ön ayarlı programımız var. Bu programlar meyve suyu, buz kırma, smoothie, grinder, sos ve çorba. Bu cihazda sos ve çorba da yapabiliyorsunuz. Panelde altı adet ön ayarın bulunması da cihazın kullanımını oldukça kolaylaştırıyor. Cihazın en büyük özelliği sessiz olması. Peki neden bu cihazı tercih etmelisiniz? Bazı barlarda ve kafelerde bar blenderlarının kullanım alanı genelde çalışan alanın ya yanıdır ya da tam arkasında kullanılır. Bu şekilde kullanımlarda da müşterilerinize çok yakın olduğunuz zaman bar blenderlarının sesi müşterinizi rahatsız edebilir. Vosco'nun kapaklı bar blenderıyla böyle bir sorun yaşamazsınız ve müşteri deneyimini üst seviyeye taşımış olursunuz. Şimdi sizlerle birlikte cihazımızı deneyelim.
Bir milkshake yapalım. Nasıl çalışıyor, sesi nasıl, bunları test edelim. Hazırsanız hemen geçelim. Malzemelerimizi hızlıca hazırladık. Şimdi sizlerle birlikte bir milkshake yapalım. Orijinal bir milkshake tarifi yapacağız. Dondurmamızı aldık, sütümüz var, muzumuz var. Bunlarla birlikte bir milkshake yapacağız. Hemen cihazımızı deneyelim. Bu şekilde milkshake tarifimizi hazırladık. Ayrıca kapağından da bahsedelim. Kapağının üst kısmında da contalar bulunuyor. Bu şekilde yerine koyduğumuzda tam olarak oturuyor. Çevirdiğimizde bir kitleme mekanizması var. Tam olarak buraya oturuyor ve yerinden hiçbir şekilde çıkmıyor. Şimdi haznemizi cihazımıza alalım. Bu şekilde oturtuyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Burada sesi de sizlere dinleteceğiz. Kapağı açıkken de çalıştığı için kapağı açıkken nasıl çalışıyor, kapalıyken nasıl çalışıyor bunlara bakacağız. Bu kısımdan altı adet ön ayardan smoothie olarak seçeceğiz. Buradan milkshake yapacağız ve orta tuşa bir kere basıyoruz ve cihazımız çalışıyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde milkshake'imizi hazırlamış olduk. Sizlerle birlikte hızlıca milkshake'imizi yaptık. Gayet de güzel bir milkshake oldu. Olabildiğince sesini de dinletmeye çalıştık. Genel olarak değerlendirecek olursak Vosco kapaklı dijital bar blender'ı yoğun kullanıma uygun yapısı, sessiz çalışma özelliği, güçlü motoru ve kolay kullanımıyla mutfaklarınızın vazgeçilmezi olabilir. Eğer siz de işletmenizde sessizliği ve verimliliği hedefliyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak ürünü detaylıca inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.